Hepinize merhaba arkadaşlar. Melon Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Mina'yla slime challenge yapacağız.
Aynen.
Yanımda Mina var. Nasılsın Mina'cığım?
İyiyim. Merhaba.
Merhaba. Evet, bugün ben glitter slime yapacağım. Mina?
Kinetik kum slime yapacağım. Bu arada arkadaşlar ben ilk defa kinetik slime yapacağım. Konuşamadım.
<laughs> Kinetik kum slime yapacaksın, evet.
Evet, ben ilk defa yapacağım. Sizlerle beraber göreceğiz bakalım hangimizinki daha güzel olacak göreceğiz.
Nasıl olacak? Şimdi benim yapacaklarımda çok güzel böyle parlak neon renkler var. Şöyle harika renklerim var.
Göstereyim.
Bunlarla glitter slime yapacağım. Mina da kinetik kumla slime yapacak.
Evet. Evet.
Bakalım hangimiz daha başarılı olacağız?
Yorumlara bekliyoruz.
Hangimizinkini daha çok beğeneceksiniz? Lütfen alta yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi başlayalım bakalım. Evet, şimdi Mina.
Evet. Ben ilk önce fikrimi söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ben bu kırmızıyla bunu mu karıştırsam yoksa ben de pembeyle mi karıştırsam karar veremedim.
Yani pembeyle morun uyumu daha güzel gibi olur bence de. O yüzden sen pembeyle mor kinetik kumu karıştırabilirsin.
Olur, sen ne yapacaksın?
Şimdi başlıyoruz. Söylemeyeceğim.
Hı, tamam, acaba sürpriz olacak.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım başlayalım.
Evet, biraz sıvı yapıştırıcımızdan alıyorum.
Güzel yapıştırıcı yani. <laughs> Şunu dökelim.
Su bazlı sıvı yapıştırıcımız.
Ben bundan biraz döküp ondan dökeceğim ben de. Çünkü bunu renk diye istiyorum biraz şunu.
Evet.
Ben ondan da katacağım.
Şimdi burada hazırlanmış borakslı suyumuz var.
Şunu alabilir miyim?
Tabii ki. Şeffaf slime'ımı biraz karıştırıyorum.
Aynı zamanda göstermiş olacak nasıl yapılıyor.
Evet, aynı zamanda evde denemek isterseniz iki türlü slime yapıyoruz. Bakalım hangisi daha tatlı, daha hoş olacak. Ben sıralamayı biraz farklı yapıyorum. Aslında normalde sıvı yapıştırıcı koyduktan sonra diğer renkleri koymam gerekiyordu. Ama onun yerine borakslı su kattım. Bu şekilde daha çok hoşuma gidiyor. Ama siz sıralamaya göre de yapabilirsiniz. Kendi sıranızı kendiniz oluşturabilirsiniz.
Aynen. Ben de şimdi kinetik kumu katmaya başlıyorum.
Evet, bizim bu videolarımız devamlı gelecek. Lütfen bize hangi slime videolarını, hangi challenge videolarını görmek istiyorsanız yorum olarak yazın. Biz de onları çekelim.
Arkadaşlar bu arada bu kanal yayın.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
<gasps> Çok güzel.
Şu rengin tatlılığına bakın.
Çok güzel oldu.
Ya buradan yansıyor mu bilmiyorum. Çok tatlı. Of, harika ve içinde inanılmaz tatlı simler var. Böyle çubuk çubuklar, incecikler. Çok farklı duruyor ve çok güzel bir slime hazırlıyorum.
Çok güzel.
Ben aslında glitter slime'da bütün renkleri seviyorum. O yüzden hepsinden biraz daha katacağım. Evet, ilk defa açıyorum bunları sizin için.
Evet.
Şimdi biraz daha.
Acaba hangi renk çıkacak çok merak ediyorum gerçekten ben de.
Ben de çok merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz.
Biraz daha.
Bakalım Mina'nın slime'ı mı daha güzel olacak? Benim slime'ım mı daha güzel olacak? Ya da hangisi daha iyi tutacak? Bunu hep birlikte görmüş olacağız. Evet, şimdi gördüğünüz gibi sarı, yani oranj olan renk, turuncu neon renk sarıyı yuttu. Bakalım mavimsi, morumsu galaksi rengimiz nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz.
Arkadaşlar benimki de böyle oluyor.
Oo, harika.
Bu arada arkadaşlar bu kanal yeni değil mi anne?
Evet, bu kanal yeni bir kanal. Sizlerle buluşmak için çok heyecanlandık. Çünkü biz hep evde bir sürü etkinlik yapıyoruz. Slime videoları çekiyoruz, challenge'lar yapıyoruz. Neden bunları sizle paylaşmayalım dedik.
Evet.
Evet arkadaşlar, mor kattım ve onu da yuttu. Sadece simlerde biraz daha belirginlik oluyor. O yüzden çok fazla koymayacağım. Tek tek yapmayı düşünüyorum. Şimdi birazcık daha kıvam alması için karıştırıyorum.
Ben şuna geçeceğim. Ben de alayım mı?
Tabii ki.
Ben de şimdi katılaştırmaya başlıyorum slime'ımı yapmaya.
Evet. Bakın. Çok güzel bir renk oluştu. İçindeki simler efsane güzel.
Aynen. Çok güzel.
Bunlar bazı kırtasiyelerde, slime malzemeleri satan yerlerde bulabilirsiniz rahatlıkla. Artık çok fazla çeşit var. Ben slime'ı keşfettiğim zaman bundan 4 sene önce falandı. O zaman boraksı bulmak çok zor oluyordu. Toz şeklinde olanlarını bulabiliyordum.
Aynen.
Bayağı bir büyük pakette vermişlerdi bana. Bir kısmı hala duruyor.
<laughs> Aynen. Ben de ala ala yerden yeri değiştiriyor değil mi?
Buyur canım. Evet arkadaşlar, kıvam alıyor görüyorsunuz. Çok tatlı, çok böyle o neonun rengi diğer renklerle karışınca ve şeffaf sıvı yapıştırıcı karışınca çok daha farklı bir renk oldu. Şöyle çok hoş pembe, toz pembe, yavru ağzı, çok tatlı. Slime'la oynamak beni çok rahatlatıyor. Aynı şekilde Mina da öyle düşünüyor.
Aynen. Evet.
Bu arada en büyük püf noktamız slime oynamadan önce ellerimize.
Krem sürmek.
Evet. Çünkü Mina'nın eline yapışmıyor ama benim elimde bir sıcaklık çok daha fazla olduğu için elime hemen yapışıp daha sıvılaştırıyor slime'ı. O yüzden biraz krem, vazelin kullanabilirsiniz. Oynamadan önce, yaptıktan hemen sonra çok yararını göreceksiniz arkadaşlar.
Aynen.
Bununla ilgili sorularınız varsa onları da yazın, onları da cevaplarım. İleriki zamanlarda çok güzel slime videoları ve slime'dan hediyeler olacak sizlere.
Aynen.
O yüzden heyecanla yorumlarınızı bekliyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Evet.
Aynı şekilde like atmayı da unutmayın.
Şu an
Şimdi evet, biraz daha ben borakslı su koyuyorum.
ben de biraz elimi değdirdim ama şimdi
Şimdi ben onu alıp masada oynayacağım.
ben de galiba.
Bakalım kıvamı tutmuş mu?
Ben ilk önce bir tabakta oynayalım.
Evet. Şimdi ben biraz krem alabilir miyim?
Aa, olmuş biraz. Çok değişik. Tabii şuraya.
İlk defa Mina kinetik kumu denedi. Bakalım nasıl olacak?
Evet, ilk defa
Kıvamı nasıl olacak? Sizler de beğenirseniz, denemek isterseniz yapabilirsiniz.
yapabilirsiniz bu videoyu izleyip.
Aynen.
Bana da biraz yine de versene.
Şimdi ben bunu Mina'ya almıştım. Çok tatlı ve çilek kokusu var.
Çok güzel bir kokuyor.
Çok güzel kokuyor. Bütün evi sarıyor.
Şuraya koyalım.
Mis gibi, keşke mümkün olsa da size kokusunu göndersem.
Ben gösterebilsem. Ben elime aldım şu an.
Evet.
Ay, çok değişik. Gerçekten çok değişik olmuş.
Evet. Biraz daha böyle katı bir yoğunluğu var sanırım.
Evet. Masaya koyalım mı?
Koyalım.
İşte, masaya geçelim.
Şimdi ben de kendi slime'ımı masaya koyuyorum.
Ay, arkadaşlar çok güzel.
Evet.
Kinetik kum elimize gelebiliyor.
Şimdi isterseniz bu aşamada da çok küçük böyle renk tonları, mesela şu an biraz daha yoğunlaşması gerekiyor.
Arkadaşlar. Evet.
İsterseniz bu aşamada da renk katabiliriz. Bakın şimdi içinde belki küçük küçük renkler oluşturabilirim. <laughs> Bazen hologram yapmayı çok seviyorum. Çok tatlak, evet, çok tatlı renkler oluşuyor.
Hologram.
Ama genelde bu renk bu rengi yutuyor çünkü az kullanıyorum.
Aynen.
O yüzden bakalım şimdi nasıl olacak. Evet, şu an yine yuttu ve sadece o renklerin simleri kaldı.
Simleri çok seviyorum arkadaşlar ben de.
Uhu. Ben de çok seviyorum. Bakın bunu bu şekilde masada da kıvamlaştırabilirim. Biz genelde oynarken masada oynamayı çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, benimki oldu. Biraz
Kıvam tuttuktan sonra yapışma sorunu da olmuyor.
aynen. Bir de şey.
Minacığım, seninki nasıl oldu bakalım?
Bakın böyle oldu. Ama kinetik kum olduğu için birazcık şey.
Kıvam. Oo, yine de çok başarılı. En azından bu şekilde açılması.
İlk denemeye göre.
Aynen. Çok güzel.
Güzel. Birazcık kinetik kumu katınca tabii slime oluyor.
Sen sonuçta farklı bir şey yapmak istedin. Her türlü tehlikeyi göze aldın. Olur mu olmaz mı?
<laughs>
Bakalım.
Ama çok güzel bir rengi var.
Evet.
Gerçekten böyle değil.
Çok değişik oldu. Tabii ki mor pembeyi o aşamada yuttu sanırım. Evet.
Evet. Şuna çok benzemiyor.
Şimdi slime'ımızda biraz oynuyoruz.
Birazcık daha mı katı yapsam?
Evet. Biraz
Sen biraz fazla koy ama öyle değil. Evet, evet.
evet. Şimdi bu aşamada arkadaşlar oynarken karışıp hiçbir şeyin kalmadığını göreceksiniz.
Şimdi katılaşır.
Ben bunu sürekli <laughs> deniyorum Mina ile birlikte oynarken. Mina ile oynaya oynaya ben de slime ustası oldum diyebilirim. Çok güzel slime'lar yapıyoruz. İleride çok farklı yerlerde, farklı boyutlarda slime'lar da yapacağız.
Gerçekten.
Sizlerden de güzel videolarınızı yorumlarınızın altına yazarsanız biz de sizlerinkini izlemek isteriz.
Aynen.
Merak ettiğiniz sorular varsa yine aynı şekilde cevaplayabiliriz. Gördüğünüz gibi şu an hala yapışık kıvamı var.
Ama
Ama birazdan yoğunlaşacak ve en sevdiğim bölüm çatırdatma bölümü olacak.
aynen.
Bakalım.
Çok güzel gerçekten.
Gerçekten Mina'nın ustalığına hayranım.
Bayılıyorum.
Çok güzel slime'lar yapıyor kendisi.
Teşekkür ederim.
Her şeyi de denemeyi seviyor. Farklılıkları seviyor. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Hep aynı olan şeyleri yapmak belli bir süre sonra insanı sıkar. Mina da yenilikçi bir çocuk. O yüzden çok güzel ürünler çıkıyor ortaya. Bakın arkadaşlar, işte o sevdiğimiz, o beğendiğimiz görüntü ortaya çıktı.
Aynen.
Ben bunu çok seviyorum ve inanılmaz güzel renkler. İçindeki simlerin parlamasını görüyor musunuz bilmiyorum. Ve en sevdiğim bölüme geldik. Evet, ne yapıyoruz? İşte bu. Şu an çok fazla çatırdamadı. Çünkü biraz daha oynayıp bakın nasıl da güzel kıvam aldı, gördünüz mü? Hiç beklemiyordunuz değil mi?
Arkadaş
Gayet sıvıydı.
çok güzel oldu.
Çok güzel yoğunlaştırdık. Şimdi akıttırıyoruz. Hop.
Benim bir taktiğim daha var arkadaşlar. Şöyle açınca şöyle yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi
Daha iyi oluyor.
burada kalanları da bu şekilde aldığımız zaman masada hiçbir şey kalmıyor. Evet ve elle oynadığımız için kaslarımız güçleniyor.
<laughs>
Stresimiz gidiyor. Biz sürekli aynı şeyleri yapıyoruz Mina'yla. Çok güzel etkinlikler yapıyoruz. Sizler de yapın. Biliyorsunuz malum korona günlerindeyiz. Dışarı çıkma imkanımız yok.
Hı hı.
O yüzden zamanımızı evde güzel değerlendiriyoruz değil mi arkadaşlar?
Çok güzel oldu. Evet.
Evet. Bizden bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Oy.